Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz ormanlık alanlarda yetişen bir meyve koca yemiş. Koca yemiş meyvesi dağ çileği de veya ağaç çileği de denen nadide bitkilerden bir tanesi arkadaşlar.
Ha dedi ya sizi oraya götüreyim diye.
Biz de bunu gördük. İşte bu önce şu şekilde gerçekten çok görkemli güzel çiçekler açmakta. Daha sonra bu çiçekler meyveye dönüşmekte. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, kırmızı renkli çileğe benzeyen bu meyveler oldukça lezzetli ve birçok şifası olan bir meyve. Bu meyveyi toplayıp ormanlık alanlarda arkadaşlar bulduğunuz anda rahatlıkla yiyebilirsiniz. Bu videomuzda bu ormanda yetişen ve gerçekten faydaları olan şifalı bir bitki. İşte yaprak yapısı tanımanız açısından bunu ormanlık alanlarda bulduğunuz arkadaşlar rahatlıkla toplayıp tüketebileceğiniz şifalı meyvelerden, orman meyvelerinden bir tanesi.
Ha dedi ya sizi oraya götüreyim diye.
Bu bölgede çok, evet.